Hazırız.
Biz hazırız hocam.
Elif, bir rüzgar yolarken bulutları lif lif. Turalanmış saçlarını uçuruyordu Elif. Uyku vaktini unutmuş gökteki tek yıldıza doğru. Ötelerden yalçıyordu bir dağın kamburu. Biri ezginin rüzgarında ırgalanan düşü içinde. Daha toy, daha ceylan, daha zinde. Elif bir kar suyudur dupduru. Hiç resim çektirmemiş, aynası sular olmuş, ince parmakları karınca, gözleri kuş. Şaklar çıplak bir atın çağrısında kamçı kamçı, bağcıkları sık bağlanmış örgülü saçı. Rüzgar Elif denmeli, Elif rüzgardan inat. Sanırsın pervazlanmış ışıktan bir kanat. Ovalar kadar geniştir her kulacı. Dünya benim der Elif eğilmeden yürürken, sevgisi has, gönül toprağı ise gen. Ne filizler fışkırır mayalanan zamandan. Elif elmadaki renk, Elif kurbandaki kan. Başka kız mı yok sanki? Niye hep satır başı? Şiirde ve kelamda Elif hep yüzük taşı. Elbet şaşacak buna tek boyutlu her insan. Öfkeli bir dev gibi homurdanıp gelirken Elif'i alıp da gidecek kara tren. İlk ben kapak olurum karnı aç tünellere ve ezgiler dokurum sancılı tellere. Elif bir sümbüldür, Elif süt bakış, Elif lam mim demiş oturmuş nakış. Elif bir sultandır can güzeller. Bitti.
Bahattin hocam, benim ismim Elif ya.
He.
Bu, bu ben bu- bunu böyle üstüme alınabilir miyim şu an? Benim benim hatırıma okudunuz diyebilir miyim?
Tamam al, sizin olsun. Bu bütün Elifler olsun.
Hocam alabilir miyim?
Bugün bana hediye